Merhaba arkadaşlar. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı. Maalesef tablo tedirgin edici. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bakan Koca yaptığı açıklamada salgının her döneminde olumsuz propagandalar yapıldı. Aslında bir salgın olmadığı veya durumun kat kat fazla kısıtlama gerektirdiği iddia edildi. Süreci makul şekilde yönetme çabası ise bizi bugün normale yaklaştırdı. Ne endişe ne gevşeme. Tedbirle, aşıyla bugünü de aşacağız dedi Bakan Koca yaptığı açıklamada. Tabloda üç yüz altmış dört bin dört yüz yirmi altı kişiye test yapıldı. elli dört bin yüz kişiye vaka tanısı kondu. yüz otuz altı kişiden ise üzen haber geldi. altmış sekiz bin dokuz yüz kişi iyileşti. Baktığımızda tablo tedirgin edici. Neden tedirgin edici diye sorarsınız. E, şimdi diyeceksiniz ki vaka sayısı yüksek değil, üzen haber sayısı yüksek değil, nasıl tedirgin edici? E, baktığımızda test sayısında ciddi bir düşüş var. Normalde dört yüz yirmi bin, dört yüz otuz bin civarında test yapılırken bugün üç yüz altmış dört bin test yapıldı. Ve yaklaşık elli bin, altmış bin test daha fazla yapılmış olsaydı şu anda vaka sayısı yetmiş binin üzerinde çıkma ihtimali vardı. Yani test sayısı ne kadar düştükçe vaka da o kadar düşüyor. Muhtemelen hafta içi yeniden test sayısında bir yükseliş olacaktır diye düşünüyorum. Ve tabii ki test sayısında yükseliş olmasıyla beraber vakada da yeniden bir yükseliş eğilimine girilecektir. E, baktığımızda dünkü tablo üç yüz seksen dört bin kişiye test yapıldı. Bakın her gün düşüyor test sayısı. Dün üç yüz seksen dört bin yapılmıştı test, bugün üç yüz altmış dört bin. Dün altmış dört bin vaka varken bugün elli dört bin vaka var. Dün yüz yetmiş yedi kişiden üzerine haber gelirken bugün yüz otuz altı kişiden üzerine haber geldi. Dün elli iki bin kişi iyileşirken bugün altmış dokuz bin kişi iyileşti. Evet, tabloda, e, baktığımızda elli dört bin vaka var. Düne göre bir düşüş var ama dediğimiz gibi şu anda altmış bin test daha fazla yapılmış olsaydı yetmiş binin üzerinde bile vaka sayımız olabilirdi. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.